Konuş konuş.
Tavuk pazarında yeni bir haftaya hoş geldiniz arkadaşlar. Burada öbür haftaya göre daha çok mal geldi. Öbür hafta kış bahanesiyle hiç kimse gelmiyordu. Bu hafta çok mal geldi. Ali abi kaç lira kazlar?
Ne kadar diyorsun ördekler?
Ördekler.
Amca.
Kazlar var.
Ördek oğlum, gaz da var ördek.
Yaş tavuklar. Saso kırmızı. Atak.
Burada gazlarımız var. Gazlar.
Kazlar.
Gazlar ne kadar?
Gelme lan.
Ne kadar gazlar? 150.
150 lira. Horoz.
Hindi var.
Hindilerimiz. Kalabalık.
Ne kadar diyorsun tavuklara?
Tavuklar kaç lira?
Lan oğlum şimdi sopa yiyeceksiniz ha.
Ne kadar diyorsun?
Adem'in yanına git. Adem iyi satıyor. Adem senin yanına git.
Burada tavuklarımız var. Burada pazarlık çıkmış.
Burada pazarlık oluyor.
Amerikan ördekler var.
Burada kazlar ve ördekler.
Temizlenmiştir.
Kazlar kaç lira?
Alacak mı? Gel.
Şu, kaç lira?
Verelim.
Kaç lira?
160 lira.
Oo.
160 lira. Kazlar pahalı.
Ya şurada. Burada da çaycıbaşı var.
Sevap.
Ne kadar gel şunları sorak.
Burada Ataks var.
Ne kadar taksar?
Ataks'ın orucu. Ünal amca nerede?
Lan cevap ya.
Ünal amca mı?
Geçecek hadi bakalım. Kuşlar var.
Güvercinler. Kazlarım.
Ne kadar diyorsun gazlara?
Hamza. Kazlar benim değil amca.
Tavuklara ne kadar?
Tavuklar 45 lira. YouTube'a mı atıyorsun?
Evet.
Ha?
Evet.
İyi.
Burada da bizim kazlarımız var.
Gaz var. Hep gaz var. Burada da bir pazarlık var. Geç. Burada da gene gaz var. Burada bizim tezgahımız var.
Burada
Kampanya, kampanya.
kanalımızın sahibi, pazarın en kampanyacı adamımız Adem abi.
Hoş geldiniz gençler. Dolanın biraz daha bakayım. 10 dakikayı yapın bari.
Burada tavuk alınmış.
Ağır olacak.
YouTube videosu.
Ördek var burada.
Olur. Orada böyle pazarlık var. Her yerde pazarlık dönüyor.
Bu hafta kas çok gidiyor.
Daha ilerisi yok herhalde ya.
Ataçlar var.
Kesilmiş tavuklar var. Ne kadar kesilmiş tavuklar?
Senin mi bunlar?
Benim değil.
Fiyatını biliyor musun?
Ne kadar?
Fiyatı 150 lira.
Oo.
İyi. Gördüğünüz gibi tavuk pazarı böyle. Hadi görüşürüz siz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın.
İyi günler.